Selamun Aleyküm kardeşlerim. Hepimizin Berat Kandili mübarek olsun. Bu gecenin feyiz ve bereketinden Rabbim hepimize nasip eylesin. Bu gecenin sonunda hepimizi affolunan kullarının zümresine dahil eylesin. Bu gece sizler için çok özel bir dua yapacağız. Allah şimdiden yapacak olduğumuz dualarımızı ve ibadetlerimizi dergâh-ı uliyetinde kabul ve karin eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimiz! Şu mübarek gecede kapına geldik, yüce divanına durduk. Bizleri yüce divanından boş geri çevirme ya Rabbi. Allah'ım aziz milletimizin ve tüm İslam aleminin Berat gecesini mübarek eyle. Bu mübarek gece hürmetine vatanımızı, milletimizi ve İslam alemini ilahi rahmet ve bereketlere nail kıl ya Rabbi. Bu mübarek gün ve geceleri salih amellerle ihya ederek cümlemizin beraatine vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Bu vesileyle beraatımızın önünde duran her türlü engeli bertaraf ederek birbirimizin beraatına yardımcı olmayı, Ramazan ayına günah yüklerimizden arınmış olarak girebilmeyi, hesap gününde kurtuluş beraatını alanlardan olmayı, dünyanın farklı coğrafyalarında akan gözyaşının bir an önce dinmesini, Ramazan-ı Şerif'e barış, huzur ve güven içinde kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım sevincimizde, kederimizde her an seninle beraber olalım. Sırat-ı müstakimden, istikametten bizleri ayırma ya Rabbi. Her kötü halimizi iyiliğe tebdil eyle ya Rabbi. Ya Allah, Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram. Yüceler yücesi olan isminin hakkı için senden isteriz. Bizlere helal rızık ver Allah'ım. Eğer rızkımız semada ise onu indir. Eğer yerde ise onu çıkar. Uzakta ise onu yakınlaştır ya Rabbi. Yakın ise kolaylaştır ya Rabbi. Az ise çoğalt, çok ise onu bereketlendir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Senin kudretinin sonsuz, rahmetinin de sınırsız olduğuna gönülden inanıyor. Yüce dergahının önünde el açıp yakarışa geçiyoruz. Allah'ım bize istenilebilecek şeylerin en güzelini istemeyi, yapılabilecek duaların en hayırlısını yapmayı lütfeyle. Hak katında en makbul başarılara ulaşmayı, en hayırlı ameller işlemeyi, en bereketli sevaplara nail olmayı, hayatın ve vefatın en güzelini nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım neslimizden gelenleri kıyamet sabahına kadar ehli mescit kıl ya Rabbi. Ehli ibadet kıl, ehli ilim kıl, ehli hikmet kıl, ehli mağfiret kıl ya Rabbi. Neslimizden din düşmanı, hakikat düşmanı, Kur'an yoksunu, ilhamsız insanlar getirme Allah'ım. Allah'ım kurumuş yüreklere inşirah yağmurları nasip eyle.
Ya Rabbel Alemin, ellerimiz semada, dillerimiz duada, yalvarışımız sanadır Allah'ım. Bizleri kaldıramayacağımız yüklerle imtihan eyleme. Yaşadığımız afetlerin ağırlığını sen hafiflet ya Rabbi. Kavi olan, selam olan, muin olan Rabbimiz, sen ol deyince her şey oluverir. Zorluklarımızı kolaylaştır, bizleri selamete çıkar. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım, depremde kaybettiğimiz kardeşlerimize rahmet eyle. Yaralı ve hasta olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle Allah'ım. Bütün işlerimizin başında olan dinimiz konusunda hataya düşmekten bizleri muhafaza eyle. Yaşadığımız şu dünya hayatındaki işlerimizin yolunda gitmesini sağla ya Rabbi. Dönüp varacağımız ahiret, ahiretimizi de kazanmamıza yardım eyle ya Rabbi. Hayatımız boyunca daha çok hayır yapmamıza imkan ver ya Rabbi. Her türlü kötülükten kurtulmamızı sağlayacak bir ölüm nasip et ya Rabbi. Allah'ım, bizi senden ayıran her şeyi bizden uzak kıl. Bizi sevdiklerinle beraber eyle ya Rabbi. Allah'ım, yere göğe sakinlik, dinginlik ver. Mülk senindir, her şey senin elindedir. Senin gücün her şeye yeter. Allah'ım, önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, üstümüzden gelecek musibetlerden bizleri muhafaza eyle. Yere batırılarak helak olmaktan sana sığınırız ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin, bizim anne babalarımızın, dede ve ninelerimizin, bize rehberlik yapan büyüklerimizin, kendilerinden istifade ettiğimiz hocalarımızın, sevdiklerimizin, sevenlerimizin, içinde doğup büyüdüğümüz beldedeki insanların, milletimiz fertlerinin, üzerimizde hakkı bulunan kimselerin, nasihatleriyle bize hayır yollarını gösteren mürşitlerimizin ve nihayet ümmeti Muhammed'in günahlarını bağışla ya Rabbi. Allah'ım, biz senin rahmetini istiyoruz. Bizleri göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Bizlerin bütün işlerini yoluna koy ya Rabbi. Senden başka hiçbir ilah yoktur ya Rabbi. Bizleri namazlarını dosdoğru kılanlardan eyle. Namazda pek çok sırların gizli olduğu muhakkak. Bizleri bu sırlardan haberdar eyle Allah'ım. Biz aciz kullarını kapından eli boş, mahrumiyet ve hüsran içinde geri çevirme Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Mevlamız, içine düştüğümüz sıkıntıyı gidermeye, düçar olduğumuz durumu ortadan kaldırmaya kadir olan sensin. Bizlere yardım eyle. Allah'ım, başımıza gelen musibetlerden bizi selamete eriştir. Bizleri sınadığın bu deprem imtihanını bizlere kolaylaştır ya Rabbi. Ey sıkıntıları gideren, kederleri kaldıran, zor durumda kalanların dualarına icabet eden, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Depremde kaybettiğimiz kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Yüzlerini aydınlat, derecelerini yükselt Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, bizi seni çok zikreden bir zakir, sana çok şükreden bir şakir eyle. Senden çok korkan, sana çok itaatkar bir kul eyle ya Rabbi. Sana karşı saygıyla dopdolu bir gönül, dua dua yalvaran ve durmadan sana yönelen bir insan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, tevbemizi, sana yönelişimizi kabul buyur. Günah kirlerimizi yıka ya Rabbi. Dualarımıza icabet eyle. Kalplerimize hidayet, dilimize istikamet ver ve içimizdeki kini, nefreti sök al ya Rabbi. Ey merhameti bol olan Allah'ımız, acziyetimizi sana arz ediyoruz. Bizlerden rahmetini esirgeme. Allah'ım, semadan rahmet damlalarını indiren sensin. Üzerimize bereketli kar ve yağmur indir. Topraklarımızı ve bizi suya hasret bırakma ya Rabbi. Allah'ım, senden ahı efkan edip sana dua dua yalvaran, sana karşı saygıyla dopdolu olan ve senin yoluna yönelen kalpler diliyoruz. Nefislerimize takva ile bahşeyle ve onları temizle Allah'ım. İdrak etmekte olduğumuz bu mübarek günlerin bizlere, vatanımıza, milletimize ve bütün İslam alemine huzur, rahmet ve bereket olarak tecelli etmesini nasip eyle Allah'ım. Çocuklarımızı, bizleri ve bütün masum insanları ahir zamanın fitnelerinden, hasreten de her türlü salgın hastalıktan ve musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, tevbe kapını kapatma, bizleri tevbe kapısı kapanmadan tevbeleri kabul olanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, ömrümüzün en güzel anını, sonu, amelimizin en hayırlısını, son amelimiz ve günlerimizin en iyisini de sana kavuştuğumuz gün eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin narın da hoş, nurun da hoştur. Senin rahmetinden ümit kesmeyiz. Mal ve oğulların fayda vermediği o korkunç günde senin affına nail olmak isteriz. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizlere lütfunu göster ya Rabbi. Bizlere yol gösterirsen hiçbir vakit yolumuzu şaşırmayız. Sen yol göstermezsen dalalette kalırız Allah'ım. İmanda samimiyet, sadakat ve istikametten ayırma. Her ne şekilde olursa olsun zalimlerle bir arada eyleme ya Rabbi. Mazlumların gözyaşlarını silenlerden, merhameti kuşanıp hayatı adımlayanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, kötülerin arasında isek bizleri iyilerin arasına katıver. Bize sıkıntı çektirecekleri musallat eyleme. Her halimize elhamdülillah, bütün günahlarımıza estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-azim, el-kerim, el-rahim, el-lezî la ilahe illâhu, el-hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Dualarımızın kabul olması için ve son nefesimizde bizlere nasip olması için buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ve yine buyurun bir kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyebilmeyi hepimize nasip eyle. Bizleri iki cihanda aziz eyle. Bizlerin günahlarını aff mağfiret eyle. Bizlere rahmet eyle. Ölmüşlerimize merhamet eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.